Merhaba, bugün Derin'le birlikte deniz kenarına geldik. Havlumuzu serelim. Gel bakalım. Elbisemizi çıkartalım. Tamam, taşlarla oynayacaksın, evet. Hoppa. Şapkamızı ve güneş kremimizi unutmamamız gerekiyor. Sen gel bakalım. Heh. Tamam, burada oyna taşlarla. Heh. Yüksek faktörlü kullanıyorum çocuklar için. Omuzlarına sürelim. En çok yanan yerler omuzlar, şu yanaklar. <laughs> Değil mi? Bacaklarımıza da sürelim. Hop. <laughs> Evet. Şapkamızı da takalım. <laughs> Çok hoşuna gitmiyor. Ama güneş var. İstemiyor musun takmak? Tamam, birazdan takarız. Yanımda kum kovalarını getirdim. Belki bunlarla oynarken şapkayı takabilirsin. Bak. Aa. Bak. Kürek. Aa, yaşasın. <laughs> Olmadı. <laughs> Tamam. Birazcık oyun oynayalım. Aklımız dağılsın. Bak, bu bir tırmık Derin. Hadi içine koyalım. Hop. Al Derin. Hop.
Oy. <laughs> Oo. Koymak ister misin? <laughs> Bir daha deneyeceğim. Yani ben de şapka takmayı çok sevmiyorum. Belki bana çekmiştir. <laughs> Hoppa. Hoppa. Bak. Bu bir balık. Kuluk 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 kuluk. Hadi balığı yüzdürelim. Hem de biraz da denizde zaman geçirelim. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Birden sokunca çünkü ağlıyor. Doğal olarak çünkü soğuk. Denizi... Oy! Ne oldu? Yok bir şey. Yok bir şey. Dalga bunlar bak. Dalga. O, o, o. Derini ilk kez denize 20 günlükken sokmuştum. <laughs> Yani seviyor denizi. Suyu çok seviyor. Değil mi? Bak yüzdürelim mi? Ay. <laughs> Kuluk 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 kuluk. Hoppa. Otur bakalım. Havlumuzu giyelim. Hoppa. Kurulayalım ellerimizi. <laughs> Tamam, tamam. Yanımda kurabiye getirmiştim. Al bakalım. Nasıl olmuş? Evet, çok güzel. Görüşürüz.
Biz şimdi birazcık güneşleneceğiz. Görüşürüz. Merhaba. Biz bugün Derin'le Mazı sahiline gidiyoruz. Arkada keyfi yerinde sanırım. <laughs> İşte Mazı sahili burası. Kimsecikler yok. Bence burası oturmak için ideal yer. Yanımda örtü getirmiştim. Gel bakalım küçük hanım. Hop. Biraz rüzgar var. Bu taşlar örtünün uçmamasını sağlayacak. Derin evde durunca her çocuk gibi sıkılıyor. Böyle arada sırada sahile getiriyorum. Böyle piknik gibi düşünmedim. O yüzden yanıma böyle ufak bir çantayla geldim. Ve içinde Derin için kurabiye var. Yiyelim mi? Derin, kurabiye yiyelim mi? İstemiyor. Taşlarla oynamayı sevdi. Tamam, birazcık daha oynayalım. Bak, beyaz bir taş. Evet, o da beyaz.
Derin hazır oyun oynuyorken ben de kitap okuyayım bari. Okuduğum kitap seyahatlerle ilgili bir kitap. Buna sonra devam edeceğim. Biraz Derin'le ilgileneyim. Onun için de kitabım var. Bakalım dikkatini çekebilecek miyiz? Taşları çok sevdi. Derin. Bak. Aa. Kitap okuyalım mı? Gel bakalım. Örtünün üstüne. Bak. Ördek. <laughs> Evet. Bak. Balıklar. Balıklar denizde olur. Hadi taş atalım mı? Denize taş atalım. Hop. Hoppa. Hop. Al sen de at. At anneciğim. Evet at. Hop. Hop. Bırakmak istemiyor musun taşları? Hoppa. Ay. <laughs> Derin taşları çok sevdi, atmak istemiyor. Birazcık da şu tarafa bakalım mı? Evet. <laughs> Görüşürüz.